First date'te karşı tarafın giymesini istediğim kıyafetler. Sonbahar bir renkleri. İlk üç diyelim. Güzel. First date için akabilir. <laughs> Kanka. Tokyo'da yarıştık. Mendilim eline. Mendili verdim cebine. Güzel. 2. Değil. 5. <laughs> Görmedim onu. Altı nerede? İki tane crop koymuşsunuz. Lan efekti yanlış yapmayın bari. Ana. Selahattin. Geleceğim mi aşkısı? Bunu 6'ya koyalım. Leopar çok hoşuma gitmiyor ilk buluşmalarda özellikle. Altına ne giyecek bu kız? Güzel. Kot pantolonu çok beğenmedim. Kot pantolonu değiştirirse olabilir. Çok bana vintage vintage geldi. Gideceğimiz yere göre güzel bir kombin. Ama dörde koyacağım seni. Tamam. İyi geceler diliyoruz. Bunu giydikten sonra uyumaya gidecek herhalde. Bu da çok güzel de şu gömlek çok transparansa sıkıntı yaratırım. Sıkıntı olurum.